Zafer Bey destek verince bunlara söz dinletmek zor oluyor. Zammı geri çeksek öbürleri isyan edecek. Siz bildiğiniz gibi yapın desek birlik bozulacak.
Doğru.
Çıkamadık işin içinden ha.
Hüseyin Hocam, sen canını sıkma. Ben Yahya ile konuşurum. Zafer tabii ortalığı sulh etmek için böyle bir karar almış. Ama biz seni mağdur etmeyiz. Rahat ol. Bize müsaade. Hayırlı işler.
Sağ olun mübarek. Sağ olun. Hadi selametle.
Değişik bir adalet anlayışınız var. Hüseyin Hoca herkesin gözünün içine bakarak ülkenin en pahalı suyunu satmaya devam edecek. Bence bu hiç adil değil.
Adalet dediğin şey bekleyenin değil, hükmü verenin insafıdır. Hüseyin Hoca bizi desteklemezse seçimleri kaybederiz. Belki suyu daha ucuza içeriz ama başkasının insafına kalmış oluruz. Böyle bu işler.